Sosyal Kafa'nın bu haftaki konusu Google Benim İşletmem. Arkanıza yaslanın, kemerlerinizi bağlayın. İşletmenizi bulutlara çıkarıyoruz. Peki nedir Google Benim İşletmem? Nasıl kullanılır? Ne için kullanılır? Hadi hep beraber bunlara bir bakalım. İşletmeciler için harika bir uygulama olan Google Benim İşletmem uygulaması sizlere işletme profilinizi ve işletme web sitenizi Google arama ve haritalarda tanıtmanıza olanak sağlar. Ve en güzel özelliği de ücretsiz bir uygulama olmasıdır. Hesabınız üzerinden müşterilerinizi görebilir, onlarla bağlantı kurabilir, işletme profilinizde güncelleme yayınlayabilir ve müşterilerin işletmenizle Google'da nasıl etkileşime geçtiğini görebilmenize yardımcı olan bir araçtır. Nedir bu işletme profili? Bu profil işletmenizin en önemli anlarda sonuçlarda görünmesini sağlar. Müşterilerin Google arama ve haritalarda işletmenizi ya da sizinkilere benzer ürün veya hizmetleri aradığı aynı anda görürsünüz. Hesabınıza giriş yaparak ise adres, telefon, web sitesi, çalışma saatleri ve diğer bilgileri güncelleyerek müşterilerin size daha çabuk ulaşmasına ve sizinle iletişime geçmesine yardımcı olabilirsiniz. Gelelim işletme hesabınızın daha fazla müşteriye ulaşmaya nasıl yardımcı olabileceğine. İşletme hesabınız Google'da işletmenizi aradıkları anda kullanıcıların dikkatini çekme ve etkileşime dönüştürme fırsatı tanır. Yani profil oluşturarak Google arama ve haritalarda yer almış olursunuz. Yorumlara yanıt verebilir, ürün fotoğraflarınızı veya özel teklifler yayınlayabilir ve işletme bilgilerinizi de ekleyebilirsiniz. Bu profilde fotoğraf ve bilgilerinize göre hitap edecek şekilde tasarlayıp eklerseniz işletmenizi internet üzerinden profesyonel bir şekilde temsil etmiş olursunuz. Eğer işletmenizin başka bir web sitesi varsa bile Google Benim İşletmem profilinizde haritalarda görünürlüğünüzü arttırarak mevcut sitenizi tamamlamış olursunuz ve işletme profilinize web sitenizin bağlantısını ekleyebilirsiniz. Analiz bölümü müşteri etkileşimini daha iyi sonuçlar sağlayacak şekilde nasıl optimize edeceğinizi göstermektedir. Ayrıca müşteriler sekmesi ise daha fazla etkileşime ortam hazırlamak için müşterilerle iletişimi sürdürmenize olanak da sağlamaktadır. Google Benim İşletmem hesabının bir mobil uygulaması var mı sorusunun cevabı sizleri çok mutlu edecek. Buna eminiz. Elbette var, hem de ücretsiz. Herkes ücret ödemeden kullanabilir. Bu mobil uygulamayla masaüstü bilgisayarınızdan yapabileceğiniz tüm işleri ve hatta daha fazlasını yapabilirsiniz. Gelişmiş özellikleri sayesinde hareket halindeyken de dikkat çekici bir işletme profili rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Google Benim İşletmem uygulamasının amacı ve özelliklerine hep beraber değinelim. Google Benim İşletmem'in amacı, işletmenizin Google'daki varlığından yararlanmaktır. Hesabınızla işletme profilinizi yönetip güncelleyebilir, daha fazla müşteriyi çekip etkileşime girmelerini sağlamak için bir web sitesi oluşturabilirsiniz. Google Benim İşletmem'de işletme profili, önceden Google İş Dünyası Rehberi, Google Girişleri ve Google Plus işletme sayfaları olarak bilinen ürün ve özellikler bulunur.
Diyelim ki fiziksel mağazanız var. Google Benim İşletmemi yine de kullanabilir misiniz? Elbette kullanırsınız. İş bilgilerinizi fiziksel adresiniz olsa da olmasa da Google'da görünecek şekilde listeleyebilirsiniz. Bir diğer merak edilen konuya değinelim. Google İşletmeye adres nasıl ekleriz? Müşterilerin işletmesini Google haritalar ve aramada doğru bir şekilde bulmanıza yardımcı olmak için işletme adresinizi işletme profilinize girin. Adresi girmek için adres ekleye basın. Google Benim İşletmem kontrol paneli açıldıktan sonra adres bilgilerinizi girin. Adresi düzenlemek için adres bilgilerinizi girin, ardından kaydete basın. Raptiye konumunuzu ayarlamak için ayarlara gidin. Raptiyenin işletmenizin bulunduğu konumu göstermesi için haritayı hareket ettirin. Ardından bitti ve kaydete basın. Adresi kaldırmak için adresi doğrudan Google Benim İşletmem'deki kontrol panelinden kaldırabilirsiniz. Şimdi Google Benim İşletmem'i kullanan Lazy's Bakery markasının sahibi Dile Pirselimoğlu'nun deneyimini dinleyeceğiz.
Herkese merhabalar. Bugün Google İşletmem hakkında sizlere kısa bir bilgi vermek istiyorum. Google İşletmeyi yaklaşık olarak birkaç aydır kullanıyorum ve o zamandan beri müşterilerimize daha fazla iç içeyiz diyebilirim. İnternete işletmemle ilgili gerekli bilgileri koydum. Google'a çalışma saatlerimizi, hangi gün çalıştığımızı, web sitemizi, telefon numaramızı ve konumumuzu bildirdim. Onlar size bir posta yolluyor. Postayla gelen kodu Google'a tekrar bildiriyorsunuz ve daha sonra sizi konuma ekliyorlar. Google İşletme'de yer almak müşterilerle markanın dijital bir ortamda buluşmayı sağlıyor. Bunun yanı sıra Google İşletme'de var olmak müşterilerle etkileşim içinde olmayı arttırıyor. Onlardan iyi veya kötü geri dönüşler alıyorsunuz ve markanız için bir puan beliriyor. Buna göre arama sonuçlarında Google sizi üste ya da alta koyuyor. Onun dışında istatistiklere kolayca ulaşım sağlayabiliyorum. Kaç kişi Google üzerinden markamı aratmış, kaç kişi harita üzerinden konuma bakmış ya da kaç kişi bizi Google üzerinden bulup telefonla aramış. Bunların hepsine erişim sağlayabiliyorum. Bunların yanı sıra Google İşletme'ye kayıt olduktan sonra Google İşletme size Google reklamları denemek için bir kredi veriyor. Yani hediye ediyor. Ve siz bu sayede Google reklamlarla da tanışıyorsunuz. O reklamı verdikten sonra istatistiklere yine erişim sağlayabiliyorsunuz. Yüzde kaç erkek, yüzde kaç kadın. Oraya belirli hashtagler girerek reklamlarınızı filtreleyebiliyorsunuz. Bu da bir avantaj tabii ki bizim için.
Google Benim İşletmem için bizden sizlere 5 önemli tavsiye. Eksik bilgileri doldurun. Adres, çalışma saati, telefon, fotoğraf, sokak görünümü ve yol tarifi bilgilerinizi girmeniz son derece önemlidir. Bu detayları eksik bırakmamalısınız. Yanlış bilgilerden uzak durun. Müşterilerinizi rakiplerinize kaptırmamak için yanlış bilgiden kaçının. Ufak bir hatadan dolayı kitlenizin farklı firmalara gitmesine yol açabilirsiniz. Çalışma saati, internet sitesi, adres ve iletişim bilgilerinin tamamını doğru şekilde doldurmalısınız. İşletmenizi ziyaret etmek isteyen müşterileriniz için harita pimlerine özen göstermeniz gerekmektedir.
İşletmenizin harita pimlerinde yer almıyorsa müşterilerinizin yanlış bir konuma gidebilirler. Fotoğraf ve görsel çalışmaları farklı açılardan çekilmiş 5 açıdan fotoğraf eklemenizi tavsiye ederiz. İşletmenizi iyi bir şekilde görsel olarak temsil etmek için önemli olduğunu unutmayın. Yorumlar müşterilerimizin işletmeniz hakkında düşünceleri için çok önemli. Bu sebeple yapılan yorumları cevapsız bırakmamanız samimiyetinizi ve ilginizi temsil edecektir. Böylelikle sizi hiç tanımayan bir kişi yorumları okuyarak hakkınızda olumlu şekilde düşünmeye başlayabilir. İşletmenizi daha popüler bir hale getirmek için Google Ads kullanın. Bütçeniz kapsamında Google Ads'i akıllı kampanyalarını kullanmanız gerekebilir. Bununla birlikte size sağlayacağı faydalara bir bakalım. İşletmenin görünürlüğünü arttırarak potansiyel müşteri kazanmanızı sağlar. Yerel aramalarda öne çıkmanıza yardımcı olur. İşletmenin verim takibi yapmasına gerek kalmadan reklam yönetimi otomatik olarak yapılır. Reklamınızın hazırlanma süreci oldukça kısadır. Tabii ki her yerde olduğu gibi burada da uyulması gereken birkaç kuraldan bahsederek kapanışı yapalım. İşletme ile ilgili müşteriyi yanıltabilecek yanlış bilgilerin verilmesi kurallara aykırıdır. Anlamsız kelimelerin, rahatsız edici ve düşük kaliteli içeriklerin kullanılması, dikkat çeken karakterlerden oluşan işletme açıklamaları veya yazım hatalarıyla dolu açıklamaların yazılması, işletmenin yaptığı özel promosyonlar odaklı bir içerik hazırlamak, taciz, zorbalık, küfür, nefret dolu içeriklerin kullanılması yasaktır. Cinsel imalar barındıran veya müstehcen olan içeriklerin kullanılması kurallara aykırıdır. Çocuk istismarının olduğu içeriklerin yüklenmemesi gereklidir. Terör amaçlı içerik paylaşımı yapılmamalıdır. Yasa dışı ürünlerin, tehlikeli ürünlerin satışı ile ilgili fotoğraf veya içerik paylaşımı yapılmamalıdır. Umarım video hepiniz için çok keyifli ve bilgilendirici olmuştur. Haftaya Sosyal Kafa'nın ikinci konusunda bir araya gelinceye dek kendinize iyi bakın.